Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Yine çok şükür.
Bugün çok çılgın bir maçla ekranlarındayız. Biliyorsunuz benim videolarım başka kanallarda da oluyor. Daha adlarımı yazmadım ama onu görebilirsiniz. Görmenize bile gerek yok. Çünkü bura bak, odamız bura, kale bu.
Evet.
Topu bir göster abi.
Abi şurası şu top abi. Şöyle bir böyle bir topumuz var arkadaşlar.
Top şu.
Gördüğünüz gibi.
Bak burada da potamız var.
Evet, gördüğünüz gibi.
İlk basketbol oynayacağız. Öyle futbolumuza geçiyoruz.
Evet. Şu anda bir yere koyacağız telefonu gördüğünüz gibi.
Basketbolda bir sıkıntı. Şuraya koysak olur abi.
Tamam abi, oraya koyacağız, sıkıntı yok.
Abi bak buradan gözükmüyor he. Görüyor musunuz? Top buradan gelir mi?
Gelir bence baba.
Yok abi dur oraya koymuyor.
<laughs>
Şimdi başka bir yere koyuyoruz. Hadi bay bay. Şuraya koyalım ya.
Bence de.
Dur şuraya koyuyoruz sizi.
Kanka bir yerlerini kes kanka, bir yerlerini kes. Bence buradan olur baba.
Dur abi durun.
Olur olur kanka.
Tamam.
Bence olur.
Şimdi bak kalemiz burada, adam burada. Bakın ben kaledeyim. Dikkatli. Bak arkadaşlar kurtardım bu şutu. Şimdi sıra bende. İyi izleyin.
Evet arkadaşlar, ben bundan çok gol yiyorum ama ben bunu ağzımla kıracağım şimdi.
Yani arkadaşlar bunun dediği gerçek mi ben bilmiyorum ama bunun dediği biraz gerçek. Gördüğünüz gibi dur biraz açayım abi.
Abi şurası bizim alanımız. Gördüğünüz gibi burası bir mahalle. Çeşit çeşit ekranlar var.
Böyle kapatalım.
Oha.
Görmediğiniz değil mi? Açalım. Bakın çok güzel.
Gördüğünüz gibi çok güzel bir alan. Evet, burası bizim salonumuz arkadaşlar. Biz bunu salon gibi yapıyoruz. Gerçekten böyle
Kalemiz çok güzel abi. Biz kardeşiz.
gördüğünüz gibi dinleyin.
İkimizin de Ronaldo forması var. Hayat güzel be abi.
Gördüğünüz gibi göstereyim şöyle bir forma. Şöyle bir forma arkadaşlar.
Onunki burada, benimki dolapta.
Şurada şöyle formamız var, evet gördüğünüz gibi.
Altı da mükemmel güzel.
Çok iyi baba.
Çok iyi bak. Biz onu bir, bir tane alacağız. Onu Letgo'ya koyacağız. İsteyenler alabilir abi.
Evet, çekilişte var, linkte bıraktım arkadaşlar.
Şimdi ben şutu vuruyorum.
Evet, vurabiliriz.
Şimdi top burada. Gördüğünüz gibi. Açıldım. Vurdum, bakın gol. Bak kolay bir gol. Gol.
Kanka şuradan vuralım.
Gördünüz mü?
Abi, abi şuradan vuralım. Şuradan.
Oradan vuralım ama görmüyorsunuz maalesef. Topu zaten burada gelirken göreceksiniz. Hadi başlayalım. Beni de görüyorsunuz. Hazırım.
Bakın gol yedim. Acayip bir gol yedim.
<laughs> Evet arkadaşlar, şu anda inanılmaz bir gol yedik.
Bazen bak buradan çekiliyoruz. Barış bir çekil abi.
Evet abi şöyle.
Bak. Bak şuraya bak. Havaya bak abi.
Abi çok güzel manzara ya.
Sabah yağmur yağıyor.
Şöyle manzaraya bak.
Öğlen yağmur yağıyor. Akşam yağmur yağıyor. Şimdi böyle oldu.
Şöyle manzaraya bakar mısın ya? Şu manzaraya bakar mısın ya?
Abi bak doksanlara yazık. doksanlara yazık. doksanı vuran adam golünü yazarsa ben bunu demem.
Arkadaşlar tam bir numara lan. Bir numara bir beğeni atarsınız, abone atarsınız yani.
Abone. Bir sürü abone bekliyorum.
Abone olun abi. Abone olun.
iki bin like bekliyoruz. iki bin gelmezse üç bin bekliyoruz. üç bin gelmezse iki bin on üçten iki bin tane gönderirsiniz.
Bir de abone olun. Kanal.
Bizim için bir sıkıntı yok.
Hadi, hadi güvenebiliyoruz arkadaşlar. Hadi.
Ben şimdi şutumu vuracağım. Hadi arkadaşlar.
Kanka şuradan vuruyoruz ha.
Gördüğünüz gibi kurtardı. Gördünüz, hayat hayat meselesi.
Abi şu
Yiyebiliriz, yemeye de biliriz. Şimdi bak topun başında. Mesela bak bu da direğe attı. Gördünüz direğe attı değil mi? Kafama çarptı, direğe gitti. Mesela bak arkada.
Abi şu an
<laughs> Lan bak bu geliyor abi.
Abi şu anda manzara inanılmaz ve
Ben iki bin like bekliyorum, haberiniz olsun. Abone olmayı da on üç like bekliyorum. Valla abone.
abone de olun ha. Abone de olun ha kanala ona göre. Ağzımızı kırmasın. Hadi.
Yani kısa koronavirüs videomuz var Cuma günü.
Evet klip yaptık bu arada, o da yayında şu anda. E, Nono Live'da bekliyoruz size.
Şu anda birazdan bu videoyu çekeceğiz.
Evet Nono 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 Live'da şu anda canlı yayındayız.
Günlerden Cuma biliyorsunuz.
Biz canlı yayına geçeceğiz Nono Live'da birazdan, tamam mı? Orada bekliyorum sizi ha.
Şimdi biz futbol oynuyoruz, sonra görüşürüz.
Görüşürüz.
Hadi oynayalım.
Hadi kanka. Hadi abi ilk önce sen de abi.
Tamam, tekrar en baştan bir daha başlıyoruz.
Evet arkadaşlar.
dört. İkimiz de iki şut vuruyoruz. Toplam dört şut oluyor. O yüzden bunu yapmak zorundayız.
Evet.
Yapacak bir şey yok.
Hadi. Hadi abi.
Şimdi kurtardı. Tekrar vurdum, yine kurtardı.
Evet.
Bölüm böyle.
Evet arkadaşlar biz
Şimdi futbol videomuzun sonuna geldik. Artık videomuzu beğenmişsinizdir. Şimdi görüşürüz diyorum. Abone bekliyorum.
biz biz Nono
Like olmayı da unutmayın. iki bin like bekliyoruz. Bay bay.
kanka. Evet bu arada Nono Live'deyiz canlı yayında değil mi?
Evet. Şu anda Ümit abimiz ve Hasan Mustan abimiz burada. Ama onlar yatıyorlar. Onları uyandırmayalım. Şu anda şurada yatıyorlar. Onları göstermeyelim.
Evet. Bu arada biz GoPro ile çekiyoruz ha. Ona göre.
Evet. Hadi bay bay.
Hadi görüşürüz.